Bir dakika ya, kovamız nerede bizim? Merhaba arkadaşlar, bugün renklendir veya öl oynayacağız.
Sonraki diyorum. Bir kişilik türü seç. Süper yıldız yüklen.
Bir dakika arkadaşlar ya. Hah, oldu biraz. Işıklandırdım. Çünkü hiç belli olmuyor. Böyle hasar alırsa gözlerim diye kırmızılandırıp ışığı ayarla. Bence güzel oluyor ya. Bugün arkadaşlar renklendir veya öl oynayacağız. Oyunun aslında amaçları kolay. Bir çöp adam var ve çöp adam peşimizde. Yani çöp adam yaratık var. Arka televizyon var burada. Yani söylediysem bak böyle ayak izleri bunun. Ayak izleri ne kadar da çirkin. Adamdan kaçarken bulmacaları çözüp labirentten döngü müdür, labirent midir? Böyle bir yerden kaçacağız. Öyle garip grup bir şeyler işte. Ve bu arada renkli kapılar da var. Bulmaca oyunu, korkunç bulmaca oyunu. Canavarın geldiğini anlamak için ayak izlerini görebiliyoruz. Artı yanım dibimizde ise şöyle de anlayabiliyoruz.
Moda. Tabii ki de oyun.
Bu arada arkadaşlar bunları almıyorum. Bu bölümde de bunları alıp hepsini gösteririm. Cızırtı oluyor, karıncalanıyor. Hani ekranlar karıncalanır ya. Heh, o tarz karıncalanıyor işte. Karıncalanıyor bak.
İlk videolarımı bu odada yapmaya başlamıştım.
Gördünüz mü? Bak sanki çünkü gibi oluyor.
Taşınmıştım ve buralarda çok fazla arkadaşım yok. Bir numaralı YouTuber olmadan önce neler öğrendiğime bakalım. Hadi bakalım, güzel. Aa, şimdi burası bizim odamız mı? Evet abi ya. Gerçek hayattaki odam o kadar güzel değil lan. Evet abi, biliyorum. Gerçek hayattaki odam bok gibi. Gerçek hayatta Ben çöpün içinde başladım.
Odam bok gibi ya, bu kadar güzel değil.
Biliyorum abi. Şimdi burada görevlerimiz var. Kamerayı hareket ettireyim bakayım. Güzel oldu. Kamerayı döndürme ve kamerayı yakınlaştırma.
Bu arada arkadaşlar ya konuşmuyorum.
Güzel.
Bu aralar video çekerken ne yaptığımı unuttum.
Güzel. Gideyim bakayım ben ne varmış abi. Hadi bakayım. Oyun seçeyim. Evet, tek oyunum buymuş. Empire Planet 2. Şimdi ben bunun videosunu çekeyim o zaman. Oynanış videosu, evet. Devam edeyim. Ve şimdi bu videoyu çekeceğimiz şeyler. Evet, bilgisayar. Doğru. Kameramız var mı? Var. Gayet güzel. Mikrofon.
Bakın arkadaşlar, bu da yaratık çöp adam adam.
Ben
Evet arkadaşlar, yaratık gerçekten tipsiz. Dün bu oyunu oynarken çok
maymunlar olsun. Hadi bakalım. Sonraki diyorum. Ve şimdi bak bak
gerçekten arkadaşlar dün bunu bitirmek için, yani turuncu kapıyı açmak için
çok güzel. Hadi bakayım. Şöyle bir komik
bu oyunda ölümümü susadım. Bu arada biliyorsunuz ki ben bir sürü hesap değiştirdim.
güzel.
Bu da diğer hesaplarımdan biri, uzun boylu yakışıklı çocuk.
Buradan alıyorum böyle. Çok güzel. Bunu da alıyorum böyle. Hop. Gayet iyi.
Burada eğer buradaysa duvarların ışığına bakabiliyorsunuz.
Çektiğim bu iki videoyu birleştiriyorum şu an. Hadi bakalım.
Tabi renginiz olduğu duvarlarda bakmamamız gerekiyordu. Adam dibimizde bana geliyor ya.
Sınavım olduğu için ders çalışmak zorundaydım. Geçersem ödül alıyordum ama Başarısız olursam annem bana ceza veriyordu. Ulan ne güzel. Ben başarılı olsam bile ödül yoktu ya. Hiçbir şey yok. Bu güzel gene. Hadi bakayım. Öğrenci hayatı. Okula gitmek için tek yapmam gereken odamın kapısından çıkmak. Ana şimdi okula mı gideceğiz? Evet abi, okula gideceğiz. Aha bak video şu an izleniyor. 15 izlenme oldu. 19, 21. Çok iyi, çok hızlı artıyor ya. Çok güzel. İlk videomuz gayet iyi. Hadi bakayım ben birazcık ders çalışayım dışarı çıkıp. Hop.
Tipsiz.
Dersimi çalıştım. Güzel güzel. Alışveriş yapmak için evimden ayrılmama gerek yoktu. İnternetten sipariş vererek hızlıca istediğimi alabiliyordum. Haha. Ulan vay çakal. Ben evde ekmek kemiriyorum. Onu elde bakalım bunu da. Haydi alışveriş yapalım.
Bu arada içerideki YouTuber Exo Alperen.
Ulan ulan ne güzel ya, şuna bak. Alışverişe gittim bak.
İzlemeyi sevdiğim bir YouTuber'dır kendisi.
Bilgisayardan alışveriş yapacağız. Mis gibi. Şimdi bilgisayardan alışveriş yapacağız.
Neyse karıştırmayalım.
Dediğim gibi oyun gerekiyor benim.
Among Us hikayesini de bir YouTuber'a çıktı, onu dinlemekle meşguldüm.
Ama oyuna girelim bakalım. Burada bir Şurada bir oyun.
O yüzden güzel anlatamamıştım da.
Lord oynayalım bakalım. Bir de şunu alayım bakayım.
Bu herif kaç abi? Run, run. Run abi.
Güzelmiş.
Speed run.
65 lira gitti bak.
Speed run.
65 lira. Zaten video yapımı temel adımlarını biliyorum.
Speed run.
Ve ödevlerini yerine getirerek başta zorlanacağımı biliyordum ama YouTuber olmaya bir kere karar vermiştim.
Böyle bir sürü turuncu varmış lan.
Ve asla durmayacak. Başarmak zorundayım. Kral be. Hadi bakalım. Şimdi ilk videomuz izlenmiş. %91 bak artıyor her saniye.
Ya çıldıracağım.
Aha da paket geldi. Güzel. Alalım bakalım paketi.
Şş, buraya geliyor.
Açalım.
Arkadaşlar biz bu çöp adama isim bulalım ya.
Bunu da alayım.
Bunun ismi bence Züttecan olsun.
Hemen oyun önleri çekmek istiyorum biliyorsunuz. Oyun seçeyim buradan.
Abi ya.
Şimdi MP 4 yapayım bak popüler değil.
Lan karakter konuşuyor. Konuşturmaları da ben yapıyorum tabii ki de her zamanki gibi.
Güzel. Oynanış videosu evet. İsmi de ne olsun?
Abi ya benim adım Züttecan'dı.
Oyun.
Benim ismimi diye verdi.
Hadi bak.
Sen ismin ne o zaman?
Zor bir oyun bakalım. Bence çok güzel gidiyor. Şimdi komik eleştiri yapayım bakayım.
Sakocuk olsun.
Güzel.
Sakocuk mu?
Biraz da komik yorum yapayım. Çok güzel, çok güzel, çok komik.
Sakocuk olmasın be.
Şimdi birleştiriyorum.
Gözlüklü polis. Tıs tıs.
Montajı da gayet iyi.
Hayalim polis olmaktır.
Yayınlıyorum bakalım. Bak.
Ama şu an YouTube videosu çekmem.
İzleniyor ya, çok iyi. Şimdi video paylaşılacak. Bakalım kaç izlenecek. Aa, annem geldi.
Zor tingen.
Oğlum bu hafta neredeyse hiç ders çalışmadım. Umarım gelecek hafta daha iyi olur. Tamam anne, bir sakin ol, sakin ol. Geçici işler yaparak ekstra para kazanabileceğini biliyor muydun? Kapına basarak çalışabilirsin ama görevleri ihmal etmemelisin. Anne biliyorsun ya. Tamam halledeceğim ödevleri. Benim diyor popülerite bak. Oha 210 lira. 250. 300. Biliyordum zor zor 100 ver oğlum. Gayet güzel, gayet güzel. Ben yeni video yapacağım, hadi bakayım.
Buraya geliyor arkadaşlar.
Şu benim 4 yıldızlı oyunu çok merak ediyorum bak. Bakalım bakayım.
Ve olamaz.
Haydi başla.
Bu arada arkadaşlar bu yaratık bizden daha speedli.
Maymunlar 2. Evet, birinci çok izlenmişti, o yüzden ikinci belki izlenmez.
Daha güçlü ve daha hızlı.
Sonraki yorum bakalım. Komik eleştiri yapayım biraz daha.
Daha köpek.
Komik eleştiri bayağı iyi bak. Çok puan veriyor ha.
Tövbe tövbe.
Bir de komik yorum yapayım. Oo, güzel.
Arkadaşlar ben yine güvenli bölgeye geldim.
Hemen şuradan montajımı da yapayım. Mis.
Bu arada bu bölüm çok zor oldum ha.
Yayınladım bakalım.
Ay geliyor geliyor.
Bir izlenme.
<gasps> Ya öldüm arkadaşlar ya. Yeniden doğuş.
Yüklensin bakalım bak.
Bakın arkadaşlar böyle oluyor işte.
Şimdi.
Bu arada şu üstteki boya fırçalarını bir sonraki bölümde alabilirim.
Benim bayağı uykum geldi ya, şuna bak. Ana evet ya. Hadi uyu bakayım azıcık gel. Uyu. Uyuyorum abi. Bak bak acık
Bu arada sosyal medya YouTuber'ı Allah Allah geliyor geliyor geliyor.
Öyle abi. Ama abi.
Geliyor geliyor geliyor.
Oğlum 50 lira kemir Evet abi ya.
Zart zar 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 zart. Bak o onu kovalarken gözden kaybolacak.
Aldım.
Ya run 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 run.
Arkadaşlarım ünlü olsam da onların olmadığım için çok sevindim.
Tamam.
Gelişlerini geliştirdim. Anam ünlü mü olduk?
Tamam.
Ne zaman ünlü olduk? Bakayım. YouTube ortak programı.
Harika bir iş çıkarttın. Kanalın 500 aboneye ulaştı. Oo çok iyi çok iyi. Artık videolarındaki her izlenmeden küçük bir pay alacaksın. Çok iyi çok iyi. Artık para kazanabiliriz. Bakayım ya, birisi geldi. Konuşalım bakalım. Selam Alperen. Oyun oynarken video çekmek istiyorum ama nasıl kaydedeceğimi ve programlayacağımı bilmiyorum. Sence izleyebilir misin? Sana oyunu gönderirim. Arkadaşlarım pek. Ulan burada 45 liram var. Oyun alacak param bile yok ya. Ama hesabı sana yardım edeyim. Sonuçta arkadaşımsın. Acıktığımda video yapmak ve iyi fikir bulmak çok kolay oldu. Ayrıca başladığım her işte kesilebiliyordum. Anam doğru ya. Ben de aç olunca çok kötü oluyorum ha. Yeah. Kriminal yaşamanın en güzel tarafı bedava yemekti. Mutfağa gidip hemen bir şeyler yiyebiliyordum. Çok iyi çok iyi. Beleş yemek. Hadi bakalım açalım. İçinde ne var? Aha oyun geldi. Beleş oyun geldi.
Anne yemek ver ne olur.
Hadi yemeğe gidiyorum ben. Bak bak çakala bak yanında
Arkadaşlar bakın, gördüğünüz gibi orada sarı kilitli kapı var. O sarı kilitli kapıya doğru runlarsam.
Tamam ya. Ders çalışacağım.
Bu arada anlamıyorum, zıplayacağım geliyor. Zıplayacağım. Bize belade zıplıyor.
Bakalım.
Bu arada ne diyorlardı ona ya?
Güzel güzel güzel. 507 oldu abonemiz.
FNAF'ta mıydı ne vardı böyle?
Ben sokakta video oyunları satıyorum.
Unuttum ya. Neyse bir sonraki iki neydi? Boya, renk veya öl oyununun ikinci bölümünde çekerim. Keşke kaydedilebilse.
Güzel oyundur ya. Çekeyim bakayım videosunu. Yeni oyun videosu diyeyim burada. Neymiş bu oyun? Hardcore beyaz.
Bu arada arkadaşlar cızırtı hala gitmedi. Dibimizde yaratık bakın.
Bilgisayar oyunu değilmiş bu. PlayStation 2 oyunu. Hayır. Dolandırıldık ya. Alayım bakayım konsol ne kadarmış PlayStation 2 merak ettim şu an. Bakayım PlayStation 2 171 lira mı? Anam çok fazla bu ya. Lan paramız yok.
Bak yaratık efendi adam ol lan.
Oyun çekeyim bari.
Orada sarı kapı var.
Yıldız bak dedim çok popüler.
Sarı kapıya runlayabilir miyim?
Bakayım oyunun hiç duyurdu.
Oha oğlum şu an çok tehlikeli şeyler yapıyoruz.
Osurmaca. Gayet güzel. Hadi sonra gidelim bakayım. Çok bence patlayacak.
Ablacığım nereden geliyorsunuz siz? Buradan geliyorsunuz.
Kendimi tanıtıyorum galiba.
Aa, yaratık burada, yaratık burada.
Teknik.
Mavi burada.
Yaparsam var ya bu video çok patlayacak ha. Çok güzel. Bayağı iyi gidiyor.
Dur ya.
Şimdi montajı yapayım.
Oğlum kafam karıştı. Gerçekten bu map'i ezberleyene helal olsun. Bak yellow diyor, yellow.
Yayınlandı. Güzel. 4 tane kişi güldü. Bir kişi sadece üzüldü. Güzel güzel gayet iyi. Arkadaşım geldi ya. Tam da arkadaşım.
Bakın.
Teşekkürler video için. Arkadaşlarım sana çok iyi olduğunu söyleyeceğim. Söyle söyle bayağı iyiyim doğru. Hadi bakayım güzel. Anam şuna bak patlıyor video.
Önceden bu map'in birazını ezberlemiştim.
Fena izleniyor ya.
Ama şu an hala ezberleyemedim.
Video patladı patladı.
Map değiştiriliyor mu acaba?
Aha ve videonun sonucunu görüyorsun.
Merhaba merhaba git merhaba.
Bize 3 lira getirmiş.
Bu arada uzun zamandır aktif değildim YouTube'da çünkü arkadaşlar nasıl anlatsam ben şimdi size olayları aşırı her yok diye bir şey istiyordu. Uzun videolarımı, kaydedilmiş videolarımın hepsini sildim ve short videoları atmaya başladım.
Diğer izleyebilirsiniz.
Instagram'dan takip edebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum.
başlamıştım.
Bay bay.
Yani o sırada işte böyle aktif değildim o günler. Herkes aktif olmadığım için abonelikten çıkmıştı. Orduyduk biz, 51 kişiydik. Çok manyaktık ama tabii manyaklık nereye kadar? Kanal çökmeye başlamış, 49 aboneye düşmüşüz. Yani 2 aboneden bir şey olmaz diye bir şey demiyorum ama gerçekten 2 abonede de düşebilir ama yani
Bugün çok büyük, çünkü Brawl Stars'ta turnuva geldi ve bu o kadar özel bir turnuva ki bakın 4 kere yenilgi hakkımız var ama yenilmediğimiz ve yendiğimiz her maç bize bir tane kutu verecek. Toplamda 15 oyun var. 15'te 3 oyun ve eğer turnuva gibi ise en sonunda efsane kutu verecek.
ben kaç ay önceki açtım ya.
Göreceğiz bakalım. Aşırı heyecanlıyım, şu an takımımı topladım.
Bu arada arkadaşlar aslında bugün Clancy mükemmel videosu çekecektim.
Hem Mert hem Burak benimle beraber Exo'nun gücüyle herkesi yok edeceğiz. Şimdi siz de şu an gücünüzü aktarın ama şu an aktarın. Alttan diyor like atıp abone olun.
Aa evet, geldi onun hemen dibindekiymiş aynen.
İzlenerek o turnuvayı yenelim. Hadi bakalım ödül sonraki savaş topu sıcak bölüm en son knockout var.
Clancy aslında
İlk haritamız aha da böyle.
mükemmel videosu çekecektim ama.
Ve şimdi başlıyoruz. İlk oyunumu Angelo ile yapacağım.
Geliyor mu lan? Oha geliyor geliyor geliyor.
Yani 500 lira verdik.
Sonra arkadaşlar biliyorsunuz ki 1900 krediyle Clancy'yi açabiliyorsunuz.
Kullanmalıyız. Maç bir eşya aldım ve şöyle bir de artı bir aksesuar alıyorum. Yıldız gücünde iyileşme ve şimdi oyuna başlıyoruz bakalım. İlk oyun nasıl olacak şimdi göreceğiz.
Ya evet, kaç sezon öncekini açmışım.
Angelo'nun gücüyle kazanacak mıyım? Şu an çok heyecanlıyım. Hadi bakalım. Karşılar da bayağı güçlü ha.
Çok garip yani, kaç yıl önceki Brawl Stars açmışım.
Hadi bakalım Angelo göster gücünü, çektiriyorum.
<laughs> Eksi Alperen'in zor.
Vuruşumu bir vurdum. Tam devam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ama açtım arkadaşlar.
Şöyle bir vurayım.
Bu arada al yazması gerekirken aç yazıyor.
Şöyle vurdum, geberdi.
Kardeş benim karnım tok. Daha yeni elma yedim.
Şöyle bir tane vurdum.
Elmayı çok severim.
Oy, vuramadım. Tam sıkıntı yok.
Ben bu arada bu oyunu bitiremem arkadaşlar. Şu an bitiren de varsa helal olsun diyorum yani.
Allah çok iyisin Angelo Reis. Böyle çektiriyorum. Vuruşumu hep en güçlü şekilde atıyorum.
Bu arada arkadaşlar ya. İkinci bölümde de şey açacağım. Bu arada saçım niye yüklenmedi benim?
Bir tane daha kill aldık.
Sort.
Çok güçlü karakter ya. Vallahi bir vuruşta gebersin ha.
Bu arada arkadaşlar Brookhaven çekersem de Bozok abinin şeyiyle çekeceğim.
Neyse tamam, şu canı da olsun. Gel buraya geç. Oy, vuramadım lan.
Kıyafetleriyle. Çünkü Bozok abinin kıyafet kodlarını paylaşmış.
Kaçıyorum geriye. Canım biraz olsun. Kutu özelliğimi açacağım. Hem iyileşeceğim hem de yok edeceğim.
Dedim. Aa paylaşmış. Bu mükemmel.
Vuruş yaptım. Zehri ölecek. Ölecek, ölecek.
Bu arada çok kolay yazıyor.
Öldü. Bir daha çektim.
Hemen şuradaki o de tamamlayalım.
Çok iyi yendik lan.
Gerçekten artık çok kolay. Önceden yapamıyordum oyunu ilk başladığım zamanlar.
Ha. Uy, 37 bin vurmuş lan. Helal olsun Mert'e gerçekten.
Ondan sonra yapmaya devam ediyorum.
Ama da güçlü yapmışız ha. İyi oynamışız. Hadi bakayım.
O sıra düşen ben.
Yendik ve ilk
Bu arada Salih Taksi'yi çok seviyordunuz.
Ve
Salih Taksi'ye devam etmemi istiyorsanız devam ederim zaten.
oldu. Tıklıyorum.
Salih Taksi hepimizin sevdiği bir seriydi.
Ne vereceğim? Angelo güzel verdim yani. Neyse tamam olsun.
400 falan izleniyordu yani.
Sıkıntı yok. Ödül aldım. Normal kutu verdi. Ne oluyor lan?
Pro'yduk.
Ana şöyle güzel.
400 izlenen başka seri hatırlamıyorum.
Hadi neyse bak, bir tane kutu açmış olduk, harika. Şimdi sıra ikinci oyunda ben Angelo alacağım. Benden başka kim alacak? Ben alacağım. Doğru diyorum vallahi, Angelo da çok güçlüsün. Ama bak eşyalarım değişmiş şu an ya. Bak bu mesela çok garip bir şey yani. Garip bir Bug yani Supercell'in yaptığı. Bu sefer iyileşmeyi alacağım, hadi bakayım. Başlattım gene. Çünkü çok dürtüyorlar. Biraz daha hızlı iyileşirsek daha iyi olabilir. O yüzden iyileşme işe yarayacak bence. Ama karşıya Mortis gelmiş. Bu sefer de aksesuarımı arttırsam belki daha iyi olur. Emin değilim yani. Şöyle çektiriyorum. Direkt vurdum.
Bakın arkadaşlar, bu kör desem yeşil değil.
Çok iyi. Bir tane vurdum.
Bu arada video çok uzun oldu ya.
Üzerine uçabilirim ben.
Uzun olunca da sıkıntılar oluyor bazen. Sıkıntı olur diye tekrar çok korkuyorum.
Vurdum. 400.
Çünkü aktif zor oldum.
Şöyle vurdum. Lan vuramadım Surge'e. Kaçtı.
Tekrar aktif olmamaktan korkuyorum.
Şöyle vurdum. Oy. Geberdi ama. Bak bak. Suyun üzerinde uçuyorum.
Tipsiz. Ya burada Instagram kanalım var.
Sadece öne 700 ediyoruz yani.
İsmimi söylersem yüzümü görürsünüz.
Daha iyi oluyor. Oy, 4000'i koydum şu an, geberdi.
Yüzümü görmemeniz için Instagram hesabımı paylaşmayacağım.
Çok iyi vuruyor. Çok iyi vuruyor. Aşırı heyecanlıyım şu an. Eğer yenersek çünkü bu turnuvayı çok fazla kutu kazanacağız.
Korkuyorum çünkü arkadaşlar şimdi.
Abi bak ya. Şöyle vurayım.
Yüzümü göstersem şöyle diyeceğiniz.
Vurdum. Vurdum. Tamam, zehirlendi o, en azından zehirlendi.
He, bu kadar mı ya? Abonelikten çıkalım artık, yüzünü göster de ezik.
Ben çektiriyorum. Şöyle bak koydum bir tane. Bir tane.
Demenizden korkuyorum.
Geberdi. Bir tane daha koydum.
O yüzden Instagram hesabıma da Salih Konacoglu yazarak ulaşamayacaksınız.
Oy. Çok iyiydi lan. Gerçekten Angelo aşırı güçlü oluyor futbolda. Benim yanımda Burak demiş. Lan benden çaldı an bu ya.
Özel bir hesap.
Canını azalttım, Burak çaldı.
Ama önceden
Ama reis yıldız oyuncu olmuş. 31 bin vurmuş, helal olsun. Gene like attım Supercell'e.
yani gösterebilirim.
Bir gelse ikinci Aha da aldık.
Yani gösteremem de gösterebilirim de.
Bir şey veremem. O zaman yürü git lan.
Fark edilmez.
Ender Ender Ender. Bak ya. Demiştim veremem diye.
Ama arkadaşlar eğer 100 abone aşarsa yüzümü göstereceğim.
Ha tamam, 50 altın vereceğim. Adam tam demiştim verdim. Yine bak şu an bozulmuş ışınlanması bu arada.
150 abone falan, öyle bir amacım var.
Hemen şöyle düzeltiyorum. Kalkanı aldım. İyileşmeyi aldım. Tamam.
Ondan sonra zaten Instagram hesabımı paylaşırım sizle Instagram.
Hazırım. Ben daha çok beğendim iyileşmeyi şu an ya. Canımız daha hızlı dolduğu için daha iyi oluyor. Karşıya bayağı uzaktan vuranlar gelmiş. Bakalım yenecek miyiz? 4 kere yenilgi hakkımız olduğu için yenmemiz lazım yani.
Instagram'ınız varsa söyleyin, belki istek atabilirdim.
Çok güçlü yoksa. Bir tane koyayım. Koyamadık ya.
Paylaşımlarım var ama yüzümü görürsünüz diye korkuyorum.
Tamam, canım tam doldu sayılır.
Yani yüzümü göreceğiniz diye korkuyorum.
Şöyle bir tane vurayım Mortis'e. Dur öldür öleceğim çok iyi.
Yüzümü de değiştirmeyi istemiyorum.
Tamam, ölmedik ölmedik, hayattayız. Geberiyorum ya. Tamam Angela'm, sakin ol.
O yüzden arkadaşlar lütfen Instagram'da beni aratmazsanız sevinirim.
Bir tane koydum bakayım. Koyamadık, tamam sıkıntı yok. Canım dolsun gene. Hiç riske atmıyorum, riske atmıyorum şu anda. Öndeyiz. Riske atmaya gerek yok.
Zaten yakında Instagram hesabımı da paylaşacağım sizle birlikte.
Oo, 3000 vurdu bana birisi. 3000 vurdu. Vallahi aksesuarı kullanmaya hiç gerek kalmıyor ha şu an.
Hadi görüşürüz.
4000 vurdum şu an, 4000 vurdum.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. He, bu arada Mahmut, senin de bir şey isteyeceğin var mı?
Oy, yok ettik.
Evet abi, ismimi Mahmut olarak değiştirdim. Görüşürüz.
Bir tane vurayım.
Görüşürüz. Şerefli video çekmemi istiyorsanız zıplayın.
Bir tane daha. Lan 800 ben de öldüm.
Zıplayın, zıplayın ve beğeni atın.
Oha, çok verdi galiba lan.
Zıplayın, beğeni atın.
Ama 15-13 bayağı yakınız şu an.
Zıplayın, beğeni atın.